Çünkü AK Parti iktidarının uyguladığı yanlış politikalar Türk ekonomisini ağır bir buhrana sürüklemiş durumda. Ekonomik buhran artık bakın kriz değil. Kriz üç ay olur, altı ay olur, bir sene olur, bir buçuk sene olur. Ama sekiz seneden bu yana eğer bu milletin, Türk milletinin yüzde sekseninden fazlasının milli gelirden almış olduğu ay, pay azalıyor ise, yani sokak lisanıyla, siyasetin gerçek lisanıyla yüzde seksenden fazlası fakirleşiyor ise bu bir ekonomik kriz değil, bu büyük bir ekonomik buhrandır. Ve bu buhran insanlarımızı fakirleştirirken sadece sabit gelirlileri, sadece dar gelirlileri değil, Türk sanayicisini de bir yıkıma, çöküşe sürüklemekte, Türk çiftçisini de borçlu ve üretimden kopma noktasına doğru götürmekte ve toplumun bütün kesimlerini küçük, yandaş bir azınlık, bir rantiye dışında adeta tüketmektedir. Kur korumalı mevduattan istifade edecek kadar paranız varsa paranıza vergisiz yeni servetler ekleyebilirsiniz. Ama asgari ücretli bir çalışan iseniz bebeğinize mama alırken K D V'yi ve Ö T V'yi vermek zorundasınız. Bu adaletsizliktir. Bu sürdürülebilir ve katlanabilir bir durum değildir.